Herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Didim Efeler Mahallesi'nde müstakil girişli villa tadında geniş böyle bir verandası olan, müstakil kendine ait bir bahçesi olan 1+1 2018 yapımı daire tanıtım var. Böyle geniş bir veranda alanı ve bahçe. Salonumuz, mutfağımızdan böyle bir kendimize göre yetiştirebileceğimiz çiçekler, güller bu alana bakan güzel bir konumda, lokasyonda. Didim Efeler Mahallesi, çarşı merkezde. Ben sizi bu yeri tanıtmaya çalışacağım. Şimdi gidelim dairemizin ana kapısından girelim. O yerden tanıtımımızı devam edelim. O kapımız bizim dairemizin müstakil giriş kapısıydı. Bu da apartmanımızın ortak kullanımlı giriş kapısı. Ama bizim bahçemiz böyle çim çitlen çevrilmiş. Burası bize ait. Şimdi dairemize doğru gidelim ve dairemizi gidelim, dairemizi tanımaya çalışalım. Yüksek girişli, havadar, aydınlık, lokasyon konum olaraktan zaten Didim'in en güzel yerlerinden bir yerinde. Didim Efeler Mahallesi'nde pazara, sağlık ocağına, bütün resmi kurumlara, alışveriş merkezlerin merkezinde 2018 yapımı 1+1 böyle villa tadında. Evet, nasıl da villa tadında. 2 milyon 500'e böyle bir bahçeli, sizin kendinize ait böyle bir bahçeli kullanma, geniş de böyle veranda alanını kullanmaya bu villa denir dostlar. Tabii ki villa demiyorum. Villa tadında diyorum bakın. 2 milyon 500'e sahip olabileceğiniz bir daire. Bu yerden de bizim veranda alanına çıkış yerimiz var. Ama ben öbür taraftan tanıtıp girip yatak odasından da çıkışımız var. Oradan girip fazla değerli zamanınızı almadan tanıtmak istiyorum. WC'miz, banyomuz, lavabomuz. Rahat kullanılabilecek en güzel durumda dostlar. 2 milyon 500 pazarlığımızda mevcut. Yatak odamız. Bu da çok rahat. Tabii eşyalar var burada. Bu eşyalar Eşyasız olaraktan tabii ki verecek. Eşyalar ister alırsınız ister almazsınız. O size kalmış bir şey ama şunu unutmayın. Çarşı merkezde, bütün alışveriş merkezlerinin merkezinde 1+1 böyle geniş verandası ve bahçesi, müstakil kapısı, müstakil girişli, verandanın üzeri de pergoleyle çevrilmiş. Burası da çamaşır makine yeri, üstleri dolaplar olsa harika bir yaşam sizi bekliyor dostlar burada. Yüksek girişli, müstakil girişi olan böyle bir konuma, lokasyona sahip daire tanıtmaya çalıştım sizlere. Her zaman dediğim gibi bizi izlemeye devam edin. Güzel, hesaplı, yaşanılabilecek yerler, evler her zaman sizi tanıtmaya çalışacağım. Saygılarımla Remzi Ünaldı.